Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Biz bugün ne yapıyoruz?
Çocuk için tırnak.
Evet, Cemre Su'ya şimdi yengesi tırnaklarını takacak. Bakalım nasıl olacak? İçerisinde neler varmış açalım mı?
Hmm.
Hadi ver bakalım yenge. İçinden nasıl şeyler çıkacak? Biz Hello Kitty'li aldık.
Tırnak yapıştı. Anne.
Bakın çok güzeller. Cemre nasıl olacak sence?
Güzel.
Değil mi?
Ben güzel değil.
Başka neyi var içerisinde?
Yapış, tırnak yapışkanı.
Bir de yapıştırıcımız var. Denemeye başlayalım mı? Hadi bakalım. Cemre bakalım. İlk tırnağımızı taktık. Nasıl?
Çok güzel oluyor.
Bakalım diğerleri nasıl olacak?
Anne bak uzun tırnak.
Cemre Su, kaç taneyi taktık?
İki.
Bakalım.
Bir, iki.
Sıra. Kaçıncı geliyor?
Şimdi üçüncü.
Hadi bakalım.
Sonra dördüncü, sonra da beşinci.
Evet. Geliyor mu?
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Ay bu çok güzel.
Evet.
<laughs> Cemre.
Çok güzel.
Ay, bence de çok güzel ya.
Anne.
Ama tırnak sana göre değil, değil mi? Biliyorsun.
Evet, bana göre.
Denemek için biz takıyoruz şu anda.
Evet.
Tamam. Cemre dördüncü de geldi. <gasps>
Sonra beşinci geliyor. Şimdi de beşinci.
Beşinci de geliyor.
Tırnaklarım çok uzun oldu.
<gasps> Sen
Anne boyalı gözüküyor değil mi?
değil mi? Nasıl, beğendin mi peki?
Çok yengem aldı bunları bana.
Yengen mi aldı? Teşekkür ettin mi?
Evet. Sayıldı.
Gerçekten mi? Kalp yap bir görelim ya. <laughs>
Kalp yapamıyorum böyle.
Ya tırnakların mı uzun?
Anne. Ay kopatacaktım.
Aa, ay dikkat et tırnakların çıkmasın.
Anne şu yalayı çekiyorum.
<laughs> Beşinci geliyor. <laughs> Kendi.
Şimdi de gibi.
Aa, getir bakalım. <laughs> Ay, beş, dört tane hello, bir tane.
Güzel ya. Belki beş, beş. Beş, beş.
Beş tane oldu. Ay çok güzeller.
Şimdi bunlarda sıra.
Hadi sıra bu elimizde mi?
Aa! Kapatacağım şimdi.
Ay Cemre. <laughs>
Kapatacağım sadece.
İşte bak uzun tırnak böyle, gördün mü?
Ama çok seviyorum.
Seviyor musun?
Evet.
İyi hadi bakalım diğerleri de olunca nasıl olacak?
Anne keşke Barbie olsaydı.
Keşke Barbie'li. Tamam. Bir dahakine bir sürü çeşit vardı, biz karar veremedik.
Eşyalı da olabilir. Anne, arkadaşlar size bir şey diyeyim mi?
Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın.
Ya evet arkadaşlar, Cemre'nin bu isteğini kırmayalım değil mi? Evet, şu an altıncı tırnağımız oldu.
Şimdi Hello Kitty daha başladı.
Aa, ne kadar çabuk oldu. Bakın. Diğer annem.
Anne bak böyle Hello Kitty.
Evet, Hello Kitty'li.
Hello Kitty, Hello Kitty.
<laughs>
Hello, Hello Kitty, Kitty. Hello Kitty. Şöyle.
Kaç tane kaldı bakalım? Dört tane mi kaldı şimdi?
Hayır, iki.
Hayır, dört. Getir, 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 getir.
Evet, kaldı. Hepsini takacağız.
Hı hı.
Suyu arkadaşlar size göstereceğim. Şimdi de şöyle oldu.
Diğer elini de yan yana koy. İkisini. Salla tırnakları. <laughs>
Şöyle, anne tam tırnaklarımı kopar.
Cemre, baban bizi evden <laughs> kovarsa Buse'ye gelir yerleşirsin.
Kopmaz.
Kovarsa bizde yaşa, olur mu?
Hı.
<laughs> Beğenirsen bütün çeşitlerden almaya gideriz hep birlikte.
Ama beni saray.
<laughs> Bu da tamam. Kaç tane kaldı? İki tane mi son?
Evet. Son iki tane.
Bakalım. Aa, bakayım buna da. Cemre çok güzel. <laughs> Bir gün de makyaj malzemeleri alalım sana.
Makyaj malzemeleri vardı.
Evet.
Onlar slime malzemelerine koydunuz.
İyi oldu, slime yaptık çünkü. Alırız bir daha.
Koymasaydınız daha güzel olurdu.
Olmadı ne yapalım biliyor musun? Buse yengenin bütün makyaj malzemelerini kaçırıp slime'a koyalım yine.
Anne zaten onlar bizimdi. Ona hediye etti.
Hayır, hediye etmedik ona, şaka yaptık biz. <laughs>
Şaka olur mu hiç makyaj malzemeleri?
Tırnaklar bitti mi?
Bir tane.
<laughs> Cemre ya.
Anne şuna, anne şuna tak.
Şöyle şöyle yapsana, bir göster bize. Şş, bana bak, böyle böyle yap, göster bize.
Anne şuna tak.
Bu da sonuncu mu?
Hı hı.
<gasps> Bakalım. Böyle dur. Cemre kendine doğru böyle ellerini tırnaklı. Ay, aç bakayım. Hayır bak bak Buse yengene bak nasıl yapıyor. Çok güzel. Beğendin mi?
Ben, anne şuna kaldı.
Annem. Onlar kaldı. Bana bak. Hadi babaya gidip sürpriz yapalım.
Tamam hadi gel.
Hadi kalk.